Sezonunun sonunda Cihan'ın Alya'yı öpmesi ve ona olan aşkını itiraf etmesi, yeni sezonun ilk sezondan daha heyecanlı olacağını gösteriyor. Alya'yı konaktan göndermesi ile zafere ulaştığını zanneden Mine, Alya ve Cihan'ın el ele konağın kapısından içeri girişini gördüğünde şok olacaktır. Üstelik, Cihan konaktan içeri girer girmez, kapıda karşılaştığı annesi ve Mine'nin gözlerinin içine bakarak, Alya'ya aşık olduğunu ifade edecektir. Dizimizde göreceğimiz yeni eklemelere, Cihan'ın eski sevgilisi Meryem ve yeni sezonda göreceğimiz Alya'nın babası Ecmel'a gelince, içinde Sadakat'a karşı intikam hissi var. Ve bu intikam, Sadakat'in çocuklarını öldürme yönünde olacak. Boran'a yaptığı gibi, torunu olduğunu bilmeden Ecmel'in küçük Cihan'ı öldürmeyi planlamaya başladığını göreceğiz. Küçük Cihan suikast sonucu kaza geçirecek ve hastanede Doktor Deniz'in öldüğünü söyleyecek. Saklayacak bir şeyi olmayan Sadakat, Ecmel'in canını yakmak için, öldürdüğü Deniz'in aslında onun torunu olduğunu söyleyecek.